Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün başka bir adayımız Aydan Hanım ile birlikteyiz. Aydan Hanım merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz Aydan Hanım, bizler deyiz. Aydan Hanım, derslerimiz nasıl gidiyor?
Derslerimiz süper gidiyor.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Aydan Hanım, bize gelmeden önceki eksikleriniz ve de şu an öğrendikleriniz neler acaba?
Yani eksiklerim şöyle, ben hiç araba kullanmayı, yani araba kullanmayı yapıyordum ama ne yazık ki trafiğe çıkamıyordum. Panik haldeydim. Geri geri gitmeyi zaten hiç yapamıyordum. Şu anda panik olan durumu atlattık. Geri geri gidebiliyorum, park edebiliyorum. Artık öyle bir profesyonel oldum ki tek elle bile kullanabiliyorum.
Evet.
Takip mesafemi ayarlayabiliyorum. Aynalara hiç bakmıyordum. Şu an aynalara bakıyorum, ilerliyorum. Bu şekilde.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Peki Aydan Hanım, şu an kısa bir süre içinde nerede ilerliyoruz?
Şu anda TEM'deyiz.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Peki memnuniyet durumunuzu öğrenebilir miyim?
Memnuniyet durumum çok iyi. 100 üzerinden 100 puan veriyorum sizlere. Ben bu şekilde olacağını hiç hayal etmemiştim. Çok fazla bir verim aldım. Gerçekten bunu söylerken samimiyim ve herkese de şiddetle tavsiye ediyorum.
Çok teşekkür ederiz. Yani diğer sürücü adaylarımıza gönül rahatlığıyla öneriyorsunuz, doğru mu?
Tabii ki öneriyorum. Bence herkes trafiğe çıkmak için böyle bir eğitimden geçmeli. Çünkü herkesin canı değerli ve bu yüzden ben herkese tavsiye ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
İyi dersler dilerim Aydan Hanım.
Teşekkür ederim. İyi ki sizlerle tanışmışım.
Teşekkürler.
Rica ederim.